Herkese merhaba. Yani herkese günaydın. Ben Aurorias. Tarih 10 Şubat 2025, saat sabah 5 ve artık bu videoyu çekmem gerektiğini düşündüm. Öncelikle ben büyük hayalleri olan küçük bir YouTuber'ım ve bu benim ilk YouTube videom. Direkt konuya gireceğim. Başta da dediğim gibi bazı büyük hayallerim var ve bu hayalleri düşünüp bir adım atmamak her gece uyumadan önce kafamı yiyip bitiriyor. Yani şöyle söyleyeyim, akşam 10'da yatağa giriyorum ama saat gece 2'de anca uyuyabiliyorum. Ama artık bu değişecek çünkü kendim için büyük bir karar alıp kanala ilk videomu yükledim. Dediğim gibi YouTube'la ilgili gerçekten büyük hedeflerim var. Yani tahmin edebileceğinizden daha büyük hedefler. Ve bu hedefleri ve hayallerimi gerçekleştirmek için sizin yardımınıza ihtiyacım var. Sizin abone olmanız hedeflerime ulaşmamda büyük yardımı olur. Neyse, şu anlık bu konseptle ilerleyeceğim. Yani herhangi bir konu hakkında konuşacağım ve fikirlerimi belirteceğim. Arkada da Minecraft parkur videoları ya da işte silah videoları falan olacak. Genelde de öyle yapıyorlar zaten. Eleştiri kanalı gibi ama eleştiri kanalı değilim. Bunu da baştan söylemiş olayım. İşte bu konu herhangi bir şey olabilir. Ne bileyim yani. İster birisi hakkında olsun, ister bir şeyler hakkında. Yani kafanızı kurcalayan veya merak ettiğiniz herhangi bir şey varsa ben araştırıp video çekerim. Ama düşündüğüm ve devam ettireceğim ana konsept bu değil. Şimdilik böyle olacak. Takipçi sayısı arttıkça yavaş yavaş ana konsepti duyurmayı planlıyorum. Yani ana konsepti duyurmam için de bayağı takipçi lazım. Onda artık bakacağız yani artma sayısına göre. Şu anlık konsept gereği yorumlara merak ettiğiniz herhangi bir şey hakkında yorumlarınızı yazın. Eğer bu videoyu görürseniz bir kişi, iki kişi fark etmez yazabilirsiniz. O konu hakkında video çekeceğim. Bu arada kendi merak ettiklerim ve konuşmak istediklerim de kendim bir video şeklinde yorumlardan bağımsız olarak video çekmeyi düşünüyorum. Yani öyle işte. Bir şeyler gerçekten düşünüyorum ve artık adım atmam gerektiğini düşündüm. Her gün planlamakla olmuyor artık yani. Neyse. Abone olun ve gelecek için yerinizi şimdiden hazırlayın. Herkese iyi günler, sağlıcakla kalın. Aslında bunun daha uzun bir video olmasını isterdim.
Ama biraz kısa oldu. Yani kendi düşüncelerimi direkt olarak söylediğim için biraz kısa bir video oldu. Metin falan hazırlasaydım şey olabilirdi, biraz daha uzun yapabilirdim ama ben doğallığı daha çok sevdiğim için direkt uyanıp yüzümü yıkadıktan sonra direkt bu videoyu çektim. Saat dediğim gibi saat sabah 5.
Daha işte sabah olduğu için pek düşünemedim. Ama ilerideki videolar tahmini 8 ile 12 dakika arasında olacak.
Dediğim gibi daha büyük hayallerim ve hedeflerim var. Ama bunu şimdiden söylemek istemiyorum. Malum her yerde içerik hırsızları var. Zaten onlara denk geleceğini de düşünmüyorum ama yani ne olur ne olmaz diye yavaş yavaş büyüdükten sonra zaten herkese açık olarak söyleyeceğim.
Yani anlayacağın abone ol ve videoları bekle.